Sanata dair gelişmelerle devam ediyoruz. Iyaşpark Alışveriş Merkezi ile Isparta Güzel Sanatlar Lisesi Resim Bölümü önemli bir çalışmaya imza attı. Yüzyılımızın yüz Ünlü Türk Yüzü isimli resim sergisinde Türkiye'nin unutulmaz isimlerinin portreleri sergilendi. Serginin konuk sanatçısı ise yılların müzik adamı Cahit Berkay oldu.
Fatma Girik, Şener Şen, Cahit Berkay ve daha onlarcası. Onlar Türkiye'nin unutulmaz yıldızlarıyla ünlü isimleri. Isparta Güzel Sanatlar Lisesi Resim Bölümü Sevda Toprak ve Mahmut Toprak Atölyeleri öğrencileri, Yüzyılımızın yüz Ünlü Türk Yüzü projesi kapsamında Türkiye'nin unutulmayan yüzlerini çizdi. Öğrencilerin bu birbirinden anlamlı ve güzel eserleri Iyaşpark Alışveriş Merkezi'nde sergilendi. Serginin açılışına yılların müzik adamı Cahit Berkay da katıldı. Açılışın ardından Cahit Berkay'la birçok davetli ünlü sanatçıların resimlerinin yer aldığı sergiyi gezdi. Isparta Güzel Sanatlar Lisesi resim öğretmeni Sevda Toprak, otuz altı öğrencisiyle birlikte bu sergiyi hazırladıklarını söyledi.
Isparta Güzel Sanatlar Lisesi resim bölümü öğrencileri on bir ve on ikinci sınıfların yüz ünlü Türk yüzü, yüzyılın yüz ünlü Türk yüzü şeklinde bir projemiz vardı. Bunu sergiye dönüştürme arzusundaydık. Eşimle, Mahmut Hoca ile birlikte otuz altı öğrencimizle e, valla kura çektik. Öğrenciler kimleri nasıl çalışmak isterler ona göre belirledik. beş sanat alanında yüzyılımızda e, imzasını atmış sanatçıları almaya çalıştık. Tabii alamadıklarımız var. Artık burada e, sanıyorum öğrencilerin e, çalışma şeyini, hoşgörüsüne bırakmak gerekecek bunu. Teşekkür ediyorum.
Serginin konuk sanatçısı Cahit Berkay ise Isparta'dan başarılı müzisyen ve ressamların çıkacağına inandığını aktardı.
Ya ben önce şu resmi ve diğer oradaki resmi gördükten sonra yani bu topraklarda e, milyonlarca cevherin olduğunu, milyonlarca ressam ve gerçekten başarılı ressam ki ho- müzik hocalarını da duydum, başarılı müzisyen çıkacağına inanıyorum ve yeter ki e, onlara imkan tanınsın. Al işte çocuk gel, bu fotoğraftan yapmış ama hadi gel sen yap. Ya ben yapmaya kalkayım. Biraz bu yetenek isteyen ve de sevgi isteyen bir şey. Yeter ki e, dediğim gibi bir onlara ortam ve imkan tanınsın. Ben burada bütün hocalarımın hepsinin ellerinden öpüyorum.
Cahit Berkay'ın portresini çizen son sınıf öğrencisi Yasin Çelik ise bu resmi çizmekten duyduğu memnuniyeti anlattı.
Cahit Bey Zaten severek dinlediğimiz bir sanatçımız. Ben zaten bu resmi bana çizilmesi için verildiği için ben kendime yani onur duydum. E, gayet keyif alarak çizdiğim bir e, resim oldu. Yani yapabileceğim zaten yapabil, yapabileceğim en iyisini yapmaya çalıştım. Elimden geleni yaptım.
Bir diğer öğrenci Cansu Zambak ise Fatma Girik'in resmini çizdi.
Güzel bir anı bırakmak istedik. Kura nedeniyle Fatma Girik çıktı. Zaten çok beğendiğim biri. Bayılarak yaptım, çok severek yaptım. Diğer resimlerim kötü oldu, bu güzel oldu. Severek yaptığım için. Hocalarıma da teşekkür ediyorum böyle bir imkan sağladıkları için.
Ünlü sanatçı Cahit Berkay eline aldığı bağlamayla sergiye katılanlara mini bir konser verdi.
Evet sevgili izleyiciler, Güzel Sanatlar Lisesi'nin düzenlediği programa katılmak üzere Isparta'ya gelen sanatçı Cahit Berkay, El Ele Derneği Kültür Evi'ni de ziyaret etti. Gördüklerinden çok etkilenen Berkay, zengin kültürün sivil toplum kuruluşları aracılığıyla yaşatılması gerektiğini söyledi ve gençlere de mesajlar verdi.
Aslen Isparta'nın Uluborlu ilçesinden olan sanatçı Cahit Berkay, El Ele Derneği Kültür Evi'ni ziyaret etti. Dernek Başkanı Canan Aydın'dan bilgi alarak Kültür Evi'ni gezen Berkay, gördüklerinden oldukça etkilendi.
Etkili bir duyarlılık. Ya duyarlısın da ya, ya duyarlısın. Ya evet çok üzgünüm. Yani bu bir şey değil, tepki değil bu. Yani karşısında bir şey yapmak lazım.
Kanal otuz iki Haber'e özel açıklama yapan Cahit Berkay, kültürümüze sahip çıkılmasının dünle bugün ve yarını buluşturacak en önemli unsur olduğunu kaydetti.
Sizin gibi insanlar lazım. Önce kendi kültürünü, kendi sanatını, kendi edebiyatını öğreneceksin. Kendini onlarla donatacaksın. Ondan sonra üstüne Çin, Hint, İngiliz, Amerikan onları da inşa et. O zaman ben sana şapka çıkartırım diyorum.
El Ele Derneği Başkanı Canan Aydın da bundan sonra birlikte yürütecekleri projelerin sözünü aldıklarını söyledi.
Bu birliktelik devam edecek. Ee, sayın sanatçımızla, çok değerli sanatçımızla bundan sonra çok güzel projelere inşallah imza atacağız. Biz sözünü aldık.
İnşallah.
Isparta için sanatsal ve kültürel açıdan çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz.